Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya bir şey öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona. Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor. Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi? Dostum mu? Hayır, bu bir kedi. Arkadaşım bu değil. Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim. Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var. Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi. İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım. Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan. Ay ay, sanırım fark edildik. Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli ve yasa dışı bir şey taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim. Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahvesini yapacağım kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi 10 tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala gidin. En azından daha temiz olacak. Andy, arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. 3 tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez.
Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir. Merhaba, benim adım Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? Evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin.
Okay.
Yine en ucuz ustanı çağırdılar. İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek.
Wait a minute.
Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh.
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız. Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı.
Okay.
İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar.
What?
Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
Hey, silahlarım nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba. Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun. Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim. Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım. Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam. Tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık. 12 saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var. Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki? Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla. Ne? Hangi hayvanlar? Kapağın altında. Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız. Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm. Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir. Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum. Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim. Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi. Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostun bir köpek olduğunu söylemedin? Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver. Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor. Ay yakala onu, kaçıyor. Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada.
Beni dışarı çıkabilir misin? Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sos ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Gerçi birlikte oturmanız gerekecek. Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz. Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari.
Yes!
Vay canına, Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor. Ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu. Harika. Sıradaki benim. Şimdi patlamış mısırı çabucak pişireceğim. Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin. Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz. Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete. Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz. Ne oldu? Neden böyle acı? Aa! Tam gereken, teşekkürler Nick. Sıcak sıcak. Ne kadar lezzetli. Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane. Çok az. Evet dedik. Nick eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen? Nick yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç.
Joel, istersen gözünü yiyebilirsin. Ne? Bu gerçekten mi senin gözün? Evet, al şunu. Aa, benden uzak dur. Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin. Onu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa! Sizler çok şakacısınız. Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Vay canına, ne bu iştah? Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick, her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla, çok açlar. Tanecik lütfen. Hayır, benim. Nick, bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç, artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim. Bu ne? Çocuklar toplanın. Siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara, bu tohum. Onu yememelisin. Onu ekmelisin. Dikkat et. Barbara, bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara, biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Ay, ne iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğimi sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha. İğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç. Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın, orada bir ahtapot var. Julie, er ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile. Lezzetliydi. Bir daha ye. Hayır, bu iğrenç. Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli.
Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var. Ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum. Şimdi sıra bende.
Hey!
Barbara bana birkaç patates versene. Ne? En azından bir patates kızartması. Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız. Ay sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İyiyim. Tamam. Bana yeterince ketçap var. Nick patatesine dikkat et yoksa sende kalmayacak. Ne? Çok lezzetli. Teşekkürler Nick. Tüm patatesleri yedin. Al bakalım. Nick üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Ne kadar lezzetli. Nick neden dondun, senin sıran. Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var. Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın. Nick ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor. Sonunda nefis. Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdi en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım? Nick masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor. Jolie eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı.
Ne oldu?
Yes!
Julie yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük. Sessiz olun, bir fikrim var. Julie bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin. Vay canına, işte bu harika. Ne kadar iyi.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick senin sıran. Nasıl yapabileceğime bakın. Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın. Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum. Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi zevkten başlasam? Bundan mı bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum, çok zor. Buldum. Bu ne? Rengi seçmeye yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum. Acaba ne var? Bu ne? Vay canına. Vay. Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli. Bu doğru. Çok lezzetli. Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar ellerinizi getirin. Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben. Dikkatli olabilir misiniz? Bir fikrim var. Aa! Merhamet et. Julie dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin. Hazır. Ops.
Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim.
Cool!
Julie sen çok pissin. Hemen yıkanman gerekiyor. Sıradaki benim. Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper. Ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor.
Awesome!
Sıcak süt ihtiyacımız olan.
Uh-oh!
Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie.
Cool!
Mükemmel ikili. Şimdi ben.
Yes!
Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim.
Awesome!
Niye kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın? Aa, neler oluyor? Hayır. Nick yaralanmadın mı? Ben kasktayım.